Peygamber-i Zişan Efendimizin cömertliği konusunda, eli açıklığı konusunda pek çok hadis vardır. Yani saymakla bitmeyecek kadar çok hadisi şerif vardır. Ve an Ebi Hureyre'te, Ebu Hureyre radıyallahu anh da bu konuda bir şey söylüyor. Diyor ki, Eta raculun en nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme yes'eluhu. Bir defasında Fahri Alem Efendimiz'e bir adam geldi ve ondan yardım kabilinden bir şeyler istedi. Ya Resulallah, ihtiyacım var. Bana şu kadar imkan verebilir misin dedi. Festeslefe lehu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nısfa veskin. O da birinden yarım ölçek borç aldı, arpa olabilir bu, ve kendisinden yardım isteyen adama verdi. Yok yani adam yardım istiyor, adama verecek imkanı yok ama birine diyor ki bana işte şu kadar borç verir misin diyor, yiyecek verir misin diyor. Vesk dediğine göre bu bir ölçüdür, ölçü birimi. Efendim, bizim Anadolu'da şinik kullanılır. Gerçi bizim orada çinik derler. Efendim, borç alıyor ve adama veriyor. Ben sonra öderim diye şey yapıyor. Fecâ'er raculu yetekâdâhu feâtâhu veskan. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha önce birinden yine böyle borç almış. Ya kendisi için veya birine vermek için borç almış. Adam Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den alacağını istemeye geldi. Efendimiz de ona yarım ölçek yerine bir ölçek verdi. Yani yarım ölçek borç almıştı ya, verirken bir ölçek verdi. Demek o zaman imkanı var. Bir yerlerden bir şeyler gelmiş. Ve kâle nısfuhu kadâ ve nısfuhu nail. Adama diyor ki sana verdiğim yarım ölçeği borcumun karşılığı olarak veriyorum. Senden yarım ölçek almıştım ya, bu o yarım ölçek onun karşılığıdır. Diğer yarım ölçek de benim sana hediyemdir. Yani sen bana iyilik yaptın, borç verdin. Şimdi ben de sana böyle bir hediye veriyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte böylesine cömertti sevgili kardeşlerim, eli açıktı.